Ee, arkadaşlar bayır turbu bitkisini anlatacağım. Bayır turbu bitkisi İngilizce adı Horseradish. Ee, Batı mutfağında çok yaygın olarak kullanılan bir bitki. Doğu Avrupa kökenli bir bitki. altmış santim boyuna kadar, elli altmış santim boyuna kadar kökleri ve beş santim kalınlığında olan kökleriyle e, bilinir. Kökleri üç bin yıldır, üç bin yıla kadar e, uzunca bir süre eski Mısır'dan beri mutfaklarda kullanılan aroma verici, lezzet verici bir bitki olarak biliniyor. Hardal rokaya benzer farklı bir e, tat veren, acılık veren e, aromalı yaprakları ve bilhassa kökleri için yetiştirilen bir bitki. Bu bitkiyi eski Mısır'da afrodizyak olarak kullanırlarmış. Aynı zamanda Musevi inancında fısıh sederi tabağında kullanılan bu bitki, Musevilerin çektikleri acılara ithafen o gün yemeklerinde kullandıkları bir bitki. Bu bitki aromasıyla rendelendiğinde bitkinin içerisindeki izosiyanatlar aktif hale geliyor ve bu izosiyanatlar sirkenin içerisinde e, saklandığında daha uzun süre dayanabiliyor. Eğer ki bu rendelenmezse e, bitkinin içerisindeki fenolikler yemeklere geçmiyor. E, eğer ki pişirildiğinde bitkinin içerisindeki fenolik bileşenler kaybolduğundan yemekler piştikten sonra ilave edilmesi gerekiyor. Genellikle yiyeceklerde bunun sosu satılıyor Batı e, ülkelerinde, marketlerde. Horseradish sos diye geçer veya Hershey sos diye geçer. Bunlar sandviçlerde, işte hamburgerlerde, etlerde, balıklarda yaygın olarak tüketilen bir bitki. Turşulara katılıyor. Yaprakları turşu yapılarak sarması yapılıyor. C vitamini çok yüksek. Antibakteriyel, gut hastalığına, artrit, e, siyatik enfeksiyonlara iyi geldiği iddia ediliyor. Beyaz çiçekleri Mayıs ve Temmuz ayında açıyor. Yalnız çiçekleri pek gösterişli değil. Genellikle yaprakları ve kökü için gıda amacıyla tüketilen bir bitki. Acılığından dolayı Uzak Doğu mutfağındaki, bu Japon mutfağındaki wasabi sosun yetiştirilmesi zor olduğundan dolayı Batı ülkelerinde wasabi sos yerine gıda boyaları katılarak horseradish sos, wasabi sos yerine ucuz veya sahte wasabi, yalancı wasabi sos olarak satılmakta. Bu bitkinin içerisindeki fenolik bileşenler sonbahar sonunda, bitkinin hasadı sonbahar sonu ya da bitki don olduğunda üzerindeki yapraklar öldüğünden dolayı yapraklar kalktıktan sonra, donlardan sonra hasat edildiğinde fenolik bileşenler de kökte maksimum hale geliyor. Ondan sonra hasat ediliyor. Bitki kökleri derinlemesine değil yana doğru yayılıyor. Yaklaşık altmış santime kadar kökler boylanabiliyor. beş santimde çap yapabiliyor. Kalınlık yapabiliyor. Yapraklar da yaklaşık elli santimle bir metre arasında yaprak olabiliyor. Yapraklar turşulara konulabiliyor aroma vermesi için. Aynı zamanda böyle sarma yapılabiliyor. Yaprakları da salatalara, yeşilliklere konularak roka gibi, hardal gibi güzel bir aroma veriyor. Usta şefler yemeklerinde güzel lezzet katması için bu bitkiyi yaygın olarak kullanıyorlar.
Çok yıllık bir bitki, yayılıcı bir bitki. Eğer ki bahçenize falan ekecekseniz e, ya bu saksı içerisinde ya konteynerlerde ya da sınırlandırılmış bölgelerde ekin. Çünkü hasat yapıldığında kökten az bir parça toprak içerisinde kalsa tekrar önümüzdeki yıl yeşillenebiliyor. Bu bitkileri üretmek için marketlerde satılan bu bayır turbu köklerini alıp herhangi bir parçasını toprak içerisine koyduğunuzda, eğer ki kırk beş derece gibi bir eğimden koyarsanız da daha kolay bir filizlenme gerçekleşiyor. Yeşeriyor. Bizim bu yaklaşık iki üç hafta önce ektiğimiz bir bitki. Yani bunu da ekeceğiz veyahut da rendeleyip yemeklerimizde kullanacağız. Artık birçok markette sonbaharda hasat zamanı olduğundan dolayı bayır turbunu bulabilirsiniz ve bahçelerinizde kullanabilirsiniz. Bu bitkinin yaprakları daha da büyüyünce bunlarla artık değişik yemek uygulamaları vesaire de yapılabilir. Toprak P H beş nokta beş altı nokta sekiz arası. Serin iklimde daha güzel yetişiyor. Doğu Avrupa kökenli. Bitkinin gelişimi için yüksek fosforlu, düşük azotlu gübreler kullanılabilir. Herhangi bir gübreleme yapmadan da bahçenizde verimli olarak yetiştirebilirsiniz. Bitki ilk kesildiğinde ya da rendelendiğinde burnunuz, ağzınız yanabilir, gözleriniz yanabilir. Bitkinin içerisindeki fenolik bileşenler ortaya çıktığında böyle bir etki veriyor demiştik. Ki bizim ülkemizde batıdaki ülkeler kadar yaygın bir bitki değil. Bilenler ekiyorlar ancak biz de tanıtımına katkıda bulunmak için böyle bir şey anlatalım dedik. Bayır turbunu biz de bahçemizde ekiyoruz. Yemeklerimizde farklı bir aroma vermesi için kullanmayı düşünüyoruz. Biz de diğer arkadaşlara da, izleyen arkadaşlara da tavsiye ediyoruz.